Evinin önündeki elektrikli bisikletinin olmadığını fark etti. Emniyetin çalışması sonucu ortaya bu görüntüler çıktı. Görüntüler 7 Şehitler Mahallesi 2994 sokaktan. Mevlüt Keser kendisine ait elektrikli bisikletini akşam saatlerinde evinin önüne bıraktı. Ancak sabah saatlerinde elektrikli bisikletinin yerinde olmadığını fark etti. Bunun üzerine apartmanın güvenlik kamerasını izledi. Kamerayı inceleyen Mevlüt Keser, elektrikli bisikletinin gece saat 04.20'de kimliği belirsiz kişilerce çalındığını gördü. Keser kamera görüntüleriyle birlikte emniyete şikayetçi oldu. Görüntülerde iki şahsın bir motosiklette olay yerine geldiği ve iki şahıstan birinin elektrikli bisikleti çaldığı görülüyor. Motosikletini bırakan diğer şahsın da olay yerine gelmesiyle birlikte elektrikli bisikleti çaldığı tespit edildi. Şimdi polis ekipleri hırsızlık yapan şahısları arıyor.